Necdet amca nasılsın?
Senin olduğun gibi.
Beni bakma ben.
Aynı öyleyim.
Eşek Ahmet'i tanıyor musun sen?
Evet.
Öyle bir şey.
Öyle bir şey.
Hı. Evet, bakalım bu ne göndermiş bize. Buyurun. Sağ olun. Gümüş işliyoruz, hattatız biz. Sanatkarız biz. Hani yarışmacı değiliz de. Tabii tabii. Efendim sesiniz az geliyor.
Sesiniz az geliyor size sesten dolayı. Ama izleyebiliyoruz değil mi? Yarışma yapmıyorsunuz.
Tabii tabii kişi özel işliyoruz. İsteyen özel sipariş üstüne nakşediyoruz.
Mesela ne kadar?
Hı?
Ne kadar mesela? Kolye
Buradan verilmez değer insanın burada bu sanat yapıyorsun. Burada ucuz verilmez ki hemen hani yap gönder yok yani kişinin analizi yapılır, ebced değeri bakılır, sayısı bakılır, ona göre çalışma yapılır ama direkt sen diyesen fiyat ne kadar öyle bir şey olamaz.
Yıldız Dağı'nı bir yapıyorsunuz.
Nasıl?
Nasıl bir şey bu?
Bu eski Osmanlı devletleri, eski Osmanlı'da Davut Aleyhisselam'dan bugüne gelen bir nakkaşlık mesela gümüş üstüne özel koruyucu ayetler yazılır. Tılsımlı noktayla böyle nokta nokta koruyucu amaçlı yapılan bir şeydir. Ama şifayı veren Allahu Teala. Biz hani hacı hoca veya şarlatan, füfürükçü değiliz. Biz sanatkarız. Bu işin hani ocağından yetişmeyiz.
Biliyorum, evet.
Yani yarışmaya da ilk defa böyle bastık. Biz bu yarış işinden anlamıyoruz maalesef.
Anlayın beyefendi tabii.
Şeyi anlayamadım yani yarış olayı nedir? Mesela ne yarışmasıdır?
Şimdi hanımefendiye böyle buradan bir şeyler atılıyorlar, puan atılıyor buradan bizden ona.
Hayır, hayır. Hayır, keşfetinizin açılması açısından PK'larda kazandığınız zaman keşfetiniz açılıyor.
Hı?
Ve daha çok izleyiciye ulaşabiliyorsunuz. Mesela
Evet evet aynen aynen.
ne diyor?
Hanımefendinin adı ne?
Kirbil beyefendi.
Efendim?
Kirbil, Kir ismi.
Kir.
Kir.
Sesi buradan bulunuyor.
Ses niye kısık ya? Bizde mi kısık?
Bilmiyorum.
Orada mı kısık? Bir sorun var.
Bizde kısık. Onu açacağız usta.
Vallahi şimdi biz dünyada en güzel mükemmel 8,5 milyarlık nüfusa tek işi yapıyoruz. Ama lakin işte bir yavaş yavaş, yavaş yavaş yani böyle profesyonel olarak bir stüdyo gibi şeklinde olmuş olsa daha iyi olur. Bir sorunlarımız var tabii ufak tefek. Ama yarış gibi bir şey bizde yok yani sandığım kadarıyla, doğru mu?
Yarışıyor şimdi hanımefendiyi, onun ekranını beğenen bizim bak. 16 bize 3 mesela. Ekran millette ekran beğeni hediye atıyor.
He, ben anlamıyorum o işlerden. Onun için soruyorum.
Anlamıyorsan oturur musun lütfen?
Evet, ben bir oturayım.
Otur. Anladın işi yap sen.
Benim anladığım tek bir iş var.
Ya çok komikler.
Ya benim ustamla beraber bir yayın yapıyoruz ikimiz. Ondan dolayı ustam eski kültürlü olduğu için eski anlamaz öyle şey. Onu
Yok, ben biliyorsun ben internette ben yokum. Çağda, bilişimde ben yokum. Bilişimden anlamam. Yani bilişim işinden anlamam. Ama çok güzel zanaatımı işlerim.
yaz, bir yaz bir millet görsün bakalım onu.
Abi zanaatımı güzel işlerim ama böyle işlerden anlamam.
Bak hanımefendi de görsün bizi.
Görsün, evet görsün.
Evet.
Hoş gelmiş yayına. Diyelim ki seni zikre ve yegulune innehu lemecnun. Bu nazar ayetidir biliyorsunuz. İnnehu lemecnun ve ma huve illa zikrun lil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi ses az geliyor ya, duymuyoruz. Bir de çekiş sesi olduğu için çok az duyuyoruz.
Ya bu nazar ayeti Peygamber Efendimiz torunları Hasan ve Hüseyin'i okudu.
Hı?
İki mısralı o nazar ayeti bu.
Evet. Hani kişiden kişiye değişir ama herkes aynı dua, herkes aynı yazılmaz.
Tabii ki şöyle söyleyeceksin. Şimdi epilepsi, sara, panik atak, mani depresif, şizofreni ayrı.
Çocukların otizm.
Nazar ayrı, şirinlik ayrı, güç koruma ayrı. Bunlar ayrı ayrı.
Aa, hocam. Ay hocam, hocam. Hocam bende çok büyü var.
Büyü mü var sizde?
Vallahi.
Ama şöyle diyeyim, bunlar nereden biliyorsun? Senin büyü olman için kel olman lazım. Saçın dökülmesi lazım. Kilo kaybın olması lazım.
Böyle bir şey
Geçen akşam kimler var mesela?
Ya gel sen otur.
Bak. Hile gücü yok, kendi tehlikeli.
Nazar var. Yok ya.
Çarpıntı, daralma, bunalma, boğulmalar mı tamam oldu.
Büyü var. Kaç tane ben biliyor musun?
WhatsApp'tan bizim profilimizde telefon numaramız var. Yazarsın.
Herkes ticareti etmesen bu Batı eşkal Bakınca hiçbir şey anlamıyor musun?
Allah'ın sesini dinlemiyorum. Kafadan yüzüne bakmayla ben şey miyim? Dahi miyim? Hani insanların yüzüne bakıp bunlar yalan malan boş işler. El işi boş iş. Ele bakmayla bunlar yalan. Hikaye uyduruyorlar insanlara. Sosyal medyada, TikTok'tan insanlara yalan satıyorlar. Yalanı biliyor musun? Yalan. İşte eline bakayım sende bir şey var mı? Yüzüne bakayım bir şey. Hayrola. Ben geleceği Allah'tan başka kimse bilemez. Ama ebced sayına bakılır. Atıyorum büyü, sihir, musallat, hastalık varsa çıkar. Ama bakmadan yok ben bakayım şu TikTok'taki %99 nokta virgül hepsi cahil.
La ya'lemu gaybi illallah. Gaybi Allah'tan başka hiç kimse bilemez.
He. Adam 3 gün giriyor böyle TikTok'a. Önce dinden minden bahsediyor, sonra diyor bakın oradan bana bir gül at, bir çiçek at. Bunlar boş hikaye anlatıyorlar. Hikayeden bir şey çıkmaz.
Ya hocam ya sizi ayakta alkışlıyorum şu an ruhen.
Ama ayakta da doğru bir tane, 10 tane değil ki yani. 30 tane doğru yok, doğru bir tane, gerçek bir tane. Kendine kabul etmediğin bir şey başkasına kabul et. Ben sanatımla buradayım. Ama atıyorum buraya gelip de işte üfürücü bilmem nedir. Fal açıyor hanımefendinin biri. İsmi önemli değil çünkü şeye giriyor. İnancın olsun o kadın bizden kolye almıştır. Şizofren ama bakıyorum yayınlarda çıkıyor işte millete akıl veriyor işte senin sevgilin gelecek taşı atıyor. Ya bula böyle bir şey olur mu ya? Gaybı Allah'tan başka kimse bilemez. Herhangi bir insanoğlu bilemez. Bildim diyen yalancıdır, üçkağıtçıdır.
Akşam bunun yüzünden hesabımdan yedim biliyor musun?
Benim de öyle çok. Sana ne bizim hesap 200 bin hesabımız var. Neymiş şiddet bilmem ne. Ya gerçek bir tane, doğru bir tanedir. Ama ben ne diyebilirim insanlara, ne yapabilirim?
Hocaya bir tane yayın koruyucu yapsanız arkadaşlar.
Ama işte
Yayın koruyucu.
ama insanlar bunu bilmiyor. İnsanlar şeyi bilmiyor.
Hocam şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Ben falın tamamen şarlatanlık olduğunu düşünüyorum. Falmış, tarot 25 TL'lik kağıtlarla burada oradaki çıkan bahaneleri insanlara okuyacaklar. Bana diyor şunu bir gün kalk diye yat. Sana diyor yayın yapayım. Tüm ne kadar yalancı ve yalanın sanatını artık yorum icra edebilen insan varsa bence falcı burcu olur.
Ya şimdi şöyle diyeyim sana, aç aç.
Ben bir dakika.
Hı.
Hocam.
Üfürükçülere de inanmıyorum. Ben Kur'an-ı Kerim'i çok iyi biliyorum. Her şeyi. Lakin şöyle bir durum var. İnsan kendini okuyabilir. İnsan kendini koruma altına alabilir. Yani hiç kimseye ihtiyaç var mıdır Kur'an'ımızda?
Nasıl? Sesi az alıyoruz ya.
Ya, yani bizim kitabımızda birinden yardım yatağa düşmeden, hastalık huzur bulmadan birinden yardım alınabilir.
Kesinlikle alınabilir. Evet, bu bir gerçek ve farzdır. Çünkü Peygamber Efendimiz bile sana diyor ki hasta olduğunuzda gidin kendinizi okutturunuz ve yazdırınız. Ve bir yere diyor hediye verin, zekat verin diyor.
Tabii ki sadaka her şeyi korur.
Şimdi Peygamber Efendimiz bile büyü yapıldı, kuyuya atıldı, yapıldı, kalktı, gitti de Kur'an-ı Kerim'den başka dünyada hiçbir şey yoktur. Taşlar, bileklikler yok, aydı, astraldı falandı filandı. Bunların hepsi hikayedir, boş işler. Kur'an-ı Kerim'den başka dünyada üç şey vardır hanımefendi. Kur'an-ı Kerim bir, Allah iki, Peygamber üç, gerisi yalandır. Benim kelimem bu kadardır yani. Ben bunlara inanırım. Böyle taşlı, astralda, aydı, seyahatti falan ben inanmıyorum onlara. Enerjiydi falan. Enerji insanda Kur'an-ı Kerim'dedir. Allah'a dua edersiniz.
Kadın konuşuyor.
Ben hepsiyle kavga ediyorum. Ben size inandım kabul ediyorum.
Ya inanıp inanman önemli değil. Benim Instagram'da 1,5 milyon kitlem var. YouTube'da şimdi canlı yayın yapıyorum. Binlerce kitlem var. Ve ben bu işi 30 yıldır yapıyorum.
Evet ama.
Ustam da 60-65 yıldır. Ben Osmanlı kültüründen öğrenmiş bu işi. Gidip kulaktan duyma değil. Ben Kur'an'ı demirli çiviyle yeryüzünde nakşetmeyi bilen nadir ustalardan biriyim. İkincisi, üçüncüsü yok. Dünyada, Türkiye'de değil. Türkiye'yi boş ver. Zaten Türkiye'de ustalık bir şey yok, sanat yok. O Türkiye'de ne? Fal, üfürükçü, şarlatan, muskacı, bilmem nedir. Sana soruyorum. Bu yayın yapan Yusuf dahi gitsin benim yüzüğümü kullanıyor. Çıkarsın elinden, o zaman kullanmasın.
Şimdi şöyle bir şey var hocam. Bunlar şarlatan. Ben bunlara asla
Ama şöyle diyeyim sana, ama ekranda bir hediye için, bak bir hediye için veya bir şey için ayıptır. Ustalığında sanatkarın bir gururu var, şerefi var. Ben şimdi yarıştan anlamam. Ben bir hediye için ben kendime yok şunu getir sana bakım yapayım. Hayrola ya, benim eğer sanat gördün mü hiç bir sanatkarın bağırdığını veya bir altıncının veya özel bir insanın özel satan bir şey bağırdığını duydun mu hiç?
ben Çok ucuz ya pazarcı vardır, ucuzdur.
Ama ben pazarcı değilim ki. Hani pazarcı değilim. Bana bugün Türkiye'de veya dizide veya Avrupa'da ünlü oyuncuların, İtalya'nın teknik direktörü dahil dizilerde oynanan ürünlerim var. Çünkü ben hattatım, sanatkarım. Bunu yazmayı biliyorum. İkincisi yok. Ve ben bu gömlek, yelek veya tılsım yazabilirim. Benim zekam buna vakıftır. Ama ben doktor değilim, üniversiteli değilim. Ben alaylıyım. Elden sanattan gelmiş bir insanım. Ama biz o insanlarla aynı biz değil olamayız. Mümkün değil. Adam bilmem kaç tane üniversite bitirmiş ama bana ihtiyacı var. Ben ona ihtiyacım yok. Yani bunun için hani her gördüğünüz insana isim, anne ismini verirseniz yarın öbür gün herkes deli gezer. Özellikle bu fal altında, bilmem ne altında bunlar ben bilerek yayın açıyorum. Hediye için falan değil. İnsanlar görsün ki falcıya, üfürükçüye, muskacıya gitmesin. Şimdi noktayla yapılan sır farklıdır. Şöyle diyeyim sana. Şimdi noktayla yapılırsan tuvalete girer ama tam elle yazarsan giremezsin.
Evet.
Çarpılır çıkarsın.
Bir dakika, bir dakika dur. Burayı görünüyor mu burası?
Görünüyor.
Bekle bir dakika. Telefonumu ver benim orada.
Yani şimdi dur telefonla resmini çekeyim, büyüteyim, aradaki sanatı gör.
Her buradaki çekiç vuruşu ayrı bir olaydır.
Keşke sesiniz az geliyor da bunun şimdi ondan dolayı şimdi bir aydınlatayım seni de bir gör hani.
Şimdi bir bakın buradan hanımefendi, ben size bir şey göstereceğim. Buradaki her bir çekicin sesi
Hoş geldin.
neyi veriyor bize görelim bakın şimdi.
Değil mi arkadaşlar, Osmanlı kültürümüzden kalma. Hattat sanatı ve kişiye özel diyor.
Evet, şimdi ne
Ya hocam,
Şöyle bak.
görüyorsunuz? Bu görebiliyor musunuz?
Ver bana, ver. Sen ver bana. Bak. Ekrana düşürsün.
Dur, basma oraya.
hocam
Evet.
sadece şuna birazcık inanmadım. Siz benim yüzüme baktığınızda her şeyimi gördüğünüze inanıyorum. Gözüküyor zaten.
Bak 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 büyüsün büyüsün.
Ya İbranice mi bu?
İbranice de biliyoruz, Farsça da biliyoruz. Noktayla yazıyoruz. Bak bizim sırrımız nokta. Birleşik harf olsa insan çarpılır çıkar.
Alın bakın, bir şey daha göstereceğim. Bir şey daha göstereceğim.
Koy.
Buyurun. Böyle göstereyim. Bakın.
Evet, tabela çok güzel.
Abi.
Yani biz bu sanat yapıyoruz. Böyle kulaktan duymayla insanları kandır, bu işler olmaz. Lafla olmaz, icraatla olur.
Bakın şimdi gördüğünüz kolyeye bak. İyi takip edin bakın. Konuşmayın, iyi takip edin. Burada gördüğünüz resmini çektik telefondan. Görmüş olduğunuz şu anda bu. Doğru mu? Telefondan çekmiş olduğumuz yazıyı görüyorsunuz şu anda. Bunu büyütüyoruz. Yine büyütüyoruz. Tuvalete girebilirsiniz. Sadece banyo yapamazsınız. Her gün suya sokup suyunu içebilirsiniz. Ve bendeki garantisi
Hocam ben Türkçe biliyorum.
nasıl?
Süper kalın.
Hocam ben eski Türkçe biliyorum. Bu İbranice bir
Arapça bu, ne İbranice bu?
Bu Kur'an-ı Kerim ya. Bu Kur'an-ı Kerim Haşr suresi var, Cin suresi var, Saffat suresi var, Amener Resulü var, Fatiha var, Ayetel Kürsi var, Taha suresi var. Bu İbranice falan değil. Bu Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim. Ya.
Oğlum Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Başka yayında inşallah. Tanıştığımıza memnun oldum. Nakkaş Gümüşel.
Yurt mu lan burası? Yurt mu burası?
Bu biraz gerişi.
Neymiş o? He?
Şimdi biz ne yapalım biliyor musun?
Dur bakayım.
Olmuyor abi. Ben bunu çok yapıştırdım bunu.
Sen onunla oyna bakayım bir dakika. Dur oynama. Oynama. Sen ışığa bak.
Işıkla işim yok benim.
Ya?
Benim burada görüntü alamıyorum.
Almaman mümkün değil. Alman lazım. Cam gibi görünüyordu biraz önce. Şöyle bir oyna.
Burası hiç görünmüyor zaten.
Nasıl görünmüyor ya? Aç bakayım.
Şerefsiz bir adam.
Görünüyor işte, daha nasıl görünecek? O kadar. Profesyonel değiliz. Bu kadar yani.
Usta bir ara verelim, yemek yiyelim.
Ya dur yeriz. Gelsin buraya yeriz işte. Neye gidiyoruz oraya geliyoruz?
Yemek buraya geldi usta yani.
Geldi mi? Ne zaman geldi ya?
Yemek molası veriyoruz. Görüşürüz.